Kahvaltı sonrası havuz keyfimizde. Bir selam çakın bakayım. Kim var burada? Eray, Ata, Ege, Deniz Çay, Gökay. Deha uzaktan kesiyor ortalığı. Kimler var burada? Arda varmış. Diğer çocuklar nerede? Yukarıda mı? Hop. Yepa. İki minik de kaykaylardan geliyor. Selam de.
Selam.
Anneye selam söyle.
Anneme selam.
Kaydıraklara geldik. Bizim zıpırlar buradan ayrılmıyorlar zaten. Evet, Başar Alptekin geliyor. Başar Alptekin geliyor. Arkasına Berkay zincir kurdu. Arkasına Ege zincir kurdu. Arkasına Candan geliyor. Tren yapacak bunlar. Haydi beyler, come on! Ova! Tren gidiyor. Epa! Haydi! Evet, bu trende. Oba! Gittiler. Burada havuzun kazanovaları. Cahit, Onat, Berk. Hasan yukarıda. Ege yukarıda, evet. İkili kombinasyon, Hasan geliyor. Evet, Hasan uçtu. Ege geliyor. Oba.
Efe çok hızlı kayıyor ya.
Efe çok fena düşüyor, bildiğin gibi değil. O gün...
Efe en iyisi.
Bekle. Bir kayıttasınız.
Hızlı gitseydin ya.
<laughs> Adamın normal bir şeyi yok ki. Geliyor, geliyor. Allah. <laughs> Serseri bunlar. Evet. Hop. Başar da geldi.